Evet, kitabın Bütün Mümkünlerin Kıyısında'nın ilk hikayesi Conolar'dı. Biz de belgesel çalışmamızın ilk hikayesi olarak Conolar'ı seçtik. Bunun bir anlamı var. Adana'yı hepimiz bereketli topraklar olarak biliriz ama Adana maalesef aynı zamanda dünyada uyuşturucu kullanımında çok üst sıralarda. Dolayısıyla suç oranı da çok yüksek. Biz de burada bu büyük mahallede her ne kadar kendi içinde ikiye ayrılmış olsa da burada birbirine akraba olmuş çok yakın insanlar var. Maalesef bu büyük mahallede hem trajik hayatları çekiyoruz hem de onların geleceğe dair umutlarını, hayallerini çekmeye çalışıyoruz. Yani bir profil çıkarmaya çalışıyoruz. Yönetmen arkadaşım Şahin Yiğit'le buradayız. Bir süre daha burada kalacağız. Kendisi sözün devamını getirsin.
Meltem Hanım'a teşekkür ederim. Kendisi sosyokültürel meseleleri inceleyen ödüllü bir kitabın yazarı. Ve biz bu kitabı da kitaptan ilk ayağı olan Adana ayağını belgeselleştirmek adına yola çıktık. Amacımız buradaki sosyal sorunları da öne çıkaran ve uluslararası arenada başarılara imza atacağımız bir proje olması. Projemizde sona doğru gelirken seyircinin de heyecanlandığı ve gerçekten ilgi odağı olacak bir proje olacağına inanıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben Nino'yu size de tanıştırmak istiyorum. Nino buranın çocuğu. İşte bu gibi o kadar çok çocuk var ki, o kadar hayalleri, umutları var ki ama maalesef uyuşturucu ve diğer suçlar bu mahallenin yakasından düşmüyor. O yüzden biz elimizden geleni yapıyoruz. Yazar olarak, yönetmen olarak, sanat adına yapıyoruz. Gerisini de toplumun duyarlılığından ve devletten bekliyoruz.